Bir kere doğru ve yanlış müstakil kavramlardır. Sadece ifadelere ilgili olduğunu ve nesneyle alakadar olmadığını söyledik. 2. Gerçek ve hakikat kritik kavramlardır. Gerçek, beş duyunun dünyasında var olduğu şekline gerçek denir. Bakın şu anda biz duruyoruz değil mi? Hareket etmiyoruz burada. Bak dünya duruyor şu anda, hiç kımıldamıyor. Şu anda biz kımıldamadığımız, bizim dünyanın hareket etmediği gerçektir. Ama hareket ettiği hakikattir. Benim beş duyum dünyanın durduğunu söylüyor. Benim beş duyum güneşin döndüğünü söylüyor. Bu gerçektir. Ben çünkü saatimi bile işe gelme vesaire güneşin dönmesine göre ayarlarım. Güneşin döndüğü veya dünyanın şu anda durduğu gerçektir. Ama hakikatte dünyanın döndüğü, güneş etrafında döndüğü hakikattir. Peki ne demektir bu? Beş duyuyla gördüğüm gerçektir, aklımla gördüğüm hakikattir. İnsan için iki bilgi kaynağı vardır. Bir tanesi beş duyuyla gelir, bu değişebilir. Bir tanesi de akılla gelir, bu değişmez. İlim akılla elde edilendir. Başlangıç kaynağı nesneler olabilir, duyular olabilir. Ama ben nesnelerden, duyulardan değişmezi bulurum. Bu değişmezde bulduğum bir türün adı fizik olur, bir türün adı kimya olur, bir türün adı ilahiyat olur. Ama bunlar akılla tespit edilir. Akıl değişmezi görür. Bütün bilimler değişmezliğin ifadesidir. Duyular ise değişenleri görür. Platon felsefesini okuyan benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Dolayısıyla yani değişmezliğin Platon felsefesindeki adı idedir. İde eşittir değişmezlik demektir. Ama nasıl bir değişmezlik? Platon'un dediği akılla görünen değişmezliktir. Dikkat edelim, Platon felsefesindeki ide ya da idealden gelen akılla görülen değişmezliktir. Çünkü değişmezler akılla görülür, duyularla görülemezler. İşte duyular üzerine, duyuların gördüğü dünyada yapılan araştırma, inceleme, gözlem vesaire, bütün bunların akabinde nasıl ki 10 metreden taş düşüyor, 20 metreden düşüyor, hepsindeki hızlar, saniyeler, zaman değişiyor ama değişmezliği senin duyun değil, aklın belirliyor. İşte biz buna hakikat diyoruz. Mahkemeye gidiyor. Amerikan filmlerinde çok olur böyle. İşte gerçeği, sadece gerçeği söyleyeceğine yemin eder misin diyorlar. Çok isabetli bir şeydir o. Nasıl? Adam mesela biri birinin elini kestiğini görüyor. Diyor ki ne gördün? Onun elini kesiyordu ama aslında diyor ki ona biz karar vereceğiz. Sen gördüğünü söyle. İşte gördüğü gerçektir. Hakikata diyor ki jüri veya hakim biz karar vereceğiz. Sen gördüğünü söyle. Yorumunu katma. Çünkü cümle hata yorumla başlar. Nereye ki yorum girdi, hata başlamıştır. Biz ise yorumun işine karışmadığı bilgiye bilgi diyoruz. Bilgi eşittir kesin bilgidir. Eski dilimizde, eskimez dilimizde kesin bilgiye yakini bilgi denir. Yakini bilgi değişmez bilgidir. Ve bizim bilgiden kastettiğimiz yakini bilgidir. Eğer bir şey değişiyorsa ona malumat denir. Malumat ya da zan ya da kanaat ya da hipotez, bu bir bilgi değildir. İnsanlar Zan ile, kanaat ile, hipotez ile bilgiyi, yani yakini bilgi demektir, ilim demektir. Bunu karıştırıyorlar. Buna dikkat etmek gerekir. İlim dediğimiz şey değişmezliği ifade etmek zorunda. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Değişmezliği ifade etmek zorunda. Birisi bir iddiayla geldi. Bu böyledir, bu bilimseldir dedi. Tamam, olabilir, belki de doğru söylüyordur. Yani iddia yanlış olacak diye bir şey yok. Kim olursa olsun yani, ister deist, ister ateist, ister Müslüman fark etmez. Bir iddia geldi. Tamam, bu gelen iddianın değişmezliğini sana göstermesi gerekir. Değişmezliğinin sınırı ispat demektir. Değişmezliği göstermektir ispat. Aksi takdirde değişebiliyorsa sen oradan işine geleni çekmişsin demektir. Bizim böyle bir iddiamız yok.